Söylemek istersiniz?
Ya Emre geçen hafta benim programa geldi. O kadar heyecanlı, o kadar güzel bir şekilde anlattı ki kendimi bir anda burada buldum. Çünkü çok merak ettim. Onun heyecanı bana da geçti. Vallahi heyecanlıyım. Çok güzel bir şey olacağına da eminim.
İlk kez mi konuk oldu Emre Bey size?
Olur mu canım?
Defa.
<laughs> Yani saymadım, sayamadım. <laughs> Bu projeyle ilgili ilk kez, evet.
Pop masala deyince doksanlar ve doksanlar müzikleri gelir aklımıza.
Evet.
Sizin de böyle doksanlarda playlistiniz var mıydı efendim?
Vardı canım, hala onları dinliyoruz. Yenilerde, yenilerde bir şey var mı ki?
Hangi şarkılar bizimle de paylaşır mısınız? Eyvah.
<laughs> Ya o kadar koyup da dinleyeceğim bir şey yok.
<laughs>
Ee, ya da aklıma gelen yok. doksanlarda ne vardı? Hatta şu anda tam şey değilim. İşte aranjmanlar vardı bizim Emre'nin yapacağı. Daha ziyade Ajda'nın söylediği, sevgili Ajda Pekkan'ın söylediği.
Birçok insan doksanlı yıllardan bugünlere taşındı ama birçoğu da silinip, kaybolup, piyasadan çekilip gittiler. Sizce neden? Yani doksanlardaki o atmosferi neden iki binlere taşıyamadık?
Ya hayat bu, bilmiyorum yani, silinip gitti demiyorum. Belki kendi tercihleridir, istememişlerdir. Belki başka bir yere kanalize olmuşlardır. Belki önleri kesilmiştir. Yani isteyerek veya istemeyerek olmuş olabilir böyle şeyler. Keşke hepsi geri gelse, ne kadar renkliydi. Ben mesela Oya Bora'yı çok merak ediyorum.
Aynen, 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 aynen.
İşte yeniden o, o şarkıda çıktın karşıma falan diye.
Ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Onlar da yok efendim.
Sen kaçlısın hayatım?
doksan dokuz.
Aa, ama o şarkılar güzel. Ne dinliyorsun?
Her şu an her şeyi dinliyorum. <laughs> Ne olursa dinliyorum.
Sabah mı? Aşk var mı bir şey?
Hayatım işte benim Martı ikinci adımı attı, görmedin mi Instagram'da? <laughs> Artık beraber yaşıyoruz. Bir adım sonrası evin içinde. İşte öyle işte kurtla kuşla uğraşıyoruz.
Ama Martı ile evlenemeyiz herhalde.
Kurda kuşa kaldık.
<laughs> Henüz bu mümkün değildir diye düşünüyorum.
<laughs> Dur bakalım şimdi kaynat bakalım başlasın. Nilgün'le Nüket çok heyecanlı, bana koca bulacaklar.
Peki efendim, son bir soru soracağım müsaadeniz olursa.
Sor.
Türkiye şu anda çok başka bir şey konuşuyor. Ee, on altı yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin kaykay malzemesi almaya gittiği sırada akranları tarafından katledilişi.
Ay hiç bilmem ne konuşuyor. Evet maalesef maalesef.
Yani bu yüzyılda hala bunları konuşuyor olmak birazcık enteresan ama
Utanç verici yani, ben de, buna denecek hiçbir şey yok. Olamaz böyle bir şey daha ve çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Hepsine zaten çok üzülüyorsun. Yani yaşadığımız son zamanlarda yaşanan, işte otelde yaşanan, yangında yaşanan, vefat edenlerin hepsi o kadar enteresan şeyler oluyor ki ne artık daha fazla yaşansın istiyorum, ne daha fazla böyle şeyler duyulsun istiyorum. Ama istememek olmuyor. Bunlara bir önlem almamız gerekiyor artık hepimizin.
bu to bu toplumsal cinnet halinin çocuklara sıçraması sizi de yani endişeye sevk ediyor mu?
Endişeye sevk etmez mi ya? İnsan olan herkesi endişeye sevk eder, kalbi atan herkesi yani. Sonuçta korkunç bir şey, korkunç bir şey yaşıyoruz. Yani çocuğu olan, benim çocuğum yok ama ben de herkes gibi aynı şeyleri hissediyorum. Ben hiç haberleri falan seyretmek istemiyorum. Ha, görüyorum ve şey yapıyorum yani.
Son soru, Leman Dergisi en son olayı kapağa taşıdı, kapağına taşıdı. Leman Dergisi biliyorsunuz e, mizah dergisidir ama Türkiye'de başıboş insan sorunu var dedi.
Ben onu bilmiyorum.
Katılıyor musunuz?
Samet.
Güzel demiş.
Konser başlıyor.
Bir dakika, cevabı alalım abi. Bir saniye.
Evet, başıboş insan sorunu var. Wow. Cesaretli bir başlık. Evet.
Altına imza atar mısınız?
Ya o onların